Merhabalar efendim. Bugün nişana gidiyoruz. Hazırlandım. Elbisemi birazdan gösteririm. Esat abilerin evindeyim. Şimdi cilt makyajımı zaten evden çıkarken yapmıştım. Bronzer ve allık sürdüm sadece. Başka hiçbir şey yok yüzümde. Rimel süreceğim. Sonra hazırım. Nişan ve düğünlere bayılıyorum. Ama özellikle neye bayılıyorum biliyor musunuz? Akraba olmayan, yani akrabaları tanımadığım nişan ve düğünlere bayılıyorum. Abimin arkadaşı nişanlandığı için ben sadece abimin arkadaşlarını, yani o genç kesimi tanıyorum. Geri kalan kimseyle alakam yok. Ve bu mükemmel bir şey. Bu vlogda bol bol abim, abimin arkadaşları ve ben olacağız. Çünkü yarın Finike'ye gidiyoruz. Seraya çalışmaya, salatalık toplayacağız. Garip deneyimler olacak. Uzunca bir süredir gitmek için Esat abiye yalvarıyorum ama ayarlayamadık hiçbir şekilde. Hani o da gelmemi istiyordu ama yapamadık, ayarlayamadık yani. Doğru zaman bu zamanmış diyoruz. Gidince hayatımda bir şeylerin değişeceğine inanıyorum. Uzun süre gitmek isteyip gidemediğim ve gittiğim zaman gördüğüm şeylerden yola çıkaraktan her zaman böyle oluyor. Makyaj yapmayı acilinden öğrenmem gerekiyor. Ben bir haftadır nişanda bugün giymediğim bir kıyafeti giyerim diye düşünerekten hiç kıyafet bakmadım. Hiç yedek kıyafet kafamda tasarlamadım. Bu elbiseyi denedim akşam. İki tane kız arkadaşıma attım ve ikisinden de kanka bu olmamış yorumu aldım. Tadım tuzum kaçtı. Sabahın körüne alarm kurdum. Elbise almaya çıkacağım diye. Ama yani 8.30'da hangi mağaza açık? Bir insan bir düşünür. Elbiseyi bugün aldım. Çok aceleye geldi. O yüzden yapacak bir şey yok. Çok iyi olmadı ama idare eder. Şunu çok seviyorum. Bunu da sürünce teknik olarak hazırım. Saçımı nasıl yapsam konusunda kararsızım. Perçemlerimi bıraksam, bunu buradan böyle bağlasam ya da örsem nasıl olur? Bence güzel olur. Sizce de umarım güzel olur. Güzel olmuşsa güzel olun yorumlarını bekliyorum aşağıya yazın. Normal örgü örmeyi hatırlıyor muyum acaba ya? Benim saçım arkadan nasıl duruyor böyle örsem?
Güzel duruyor.
Emin misin?
Güzel duruyor.
Tamam.
Güzel değil mi?
Güzel oldu bence.
Aynaya bakmam lazım da.
Gel bak.
Senin vloguna dahil olacağız şimdi.
Ya benden gözükmüyor şu an zaten. Çok dahil olacağım. İnsanlar seni artık biliyor abişko. Seni ilk defa takımda görüyor olabilir miyim?
Hı?
Yok.
Ben zaten hayatımda ilk defa geçen takım giydim, biliyor musun?
Havva teyzenin doğum gününe ne giymiştin? Sanki orada da gömlek giymiştin.
Gömlek giydim de. İlk defa böyle bir şey giyiyorum.
Böyle ilk defa.
Pantolon, ne kumaş, ne bokumsa.
Güzel oldu bence siyah. İyisin şu an. Ya.
Obez olmasam tatlı çocuğum.
Ben de kendim için aynısını düşünüyorum.
İyi olduk ha.
Oğlum dışarıdan baksan ürkersin ha. Ama hiç korkmuyorsun değil mi?
Ama tipe bak. Yok, sıfır korku.
<laughs> Şş oğlum çık çık.
Şuna çıkabilir miyim? Havva teyze beni döver mi?
Kan ama dur, tonaj kesiyor mu bu?
Ya abi!
Kantar lazım bana.
Benim elbisem de böyle oldu. Şöyle bir elbise. Yine gözükmüyor.
İyi ha.
Kapalı giyinmişim ha ben de. Çıkıyor.
Ha?
Böyle olduk. İyisin iyisin.
Ha? Siz hepiniz Eşref Tek.
Eşref Tek.
Baktım artık akışına, ölürüm o güzel bakışına.
Uzun uğraşlar sonucu gelebildik. Biraz zorlu bir yolculuktu ama. Aha bu da abim.
Geldik. Bak köpeğe bak bak. Sevgi istiyor bak. Bak salak köpek bak.
Sen minnoş bir şey misin sen?
Bak köpek.
Sen de bir tane alsana eve ya bir.
Ne?
Sevelim.
Alacağız işte, sahipleneceğiz bir tane. Daha zamanı değil.
Bir tane sahiplenelim.
Sen ne güzel olmuşsun kız böyle.
Teşekkür ederim. Elbisemi bugün aldım. Nasıl?
Evet çok güzel olmuş.
Pıtı pıtı oynarız diye rahat bir şey aldım.
Evet çok güzel.
Sen de güzel olmuşsun.
Babamdan çaldım üstünü. Sizle alakası olmayan yine bir yere geldik.
Çok tatlısınız efendim. Daha tatlısınız efendim. Evet, vlogdayız efendim. Şu kadar rahat olsam yeter düğünümde, nişanımda.
Biz yanlış tercih mi yaptık ya? Bizim yaşımızdaki insanlar nişanlanıyor, evleniyor. Biz hala aynı.
Siz üzülüyorsunuz da biz üzülmüyor muyuz? İsteyerek mi bu noktaya getiriyoruz?
O sorgulama arada geliyor değil mi?
Milletin düğünlerine, nişanlarına gelmeye başladım ya.
Oo, yok mu? Merhaba arkadaşlar.
Ünlü olmak istiyorsan gel.
Hi guys. <laughs>
Komisyoncum. Ben de çiftçiyim.
Ama o daha iyi kazanıyor işte, görüyorsun. Sonra komisyonculara laf ediliyor.
Öyle mi?
Her telden
Ama
Efendim?
adam var ya.
Bu da uçakçı.
Yok.
Ben de video çekiyorum.
Çok.
Çiçeğim çok güzel oldu.
Evet.
Çıkarmayacağım.
Çok insan var.
Düşene kadar çıkarmayacağım.
Evet.
Çünkü sen taktın.
Evet.
Seni seviyorum.
Çekeyim nerede?
Biraz dans edeceğiz. Sonra ben işe gideceğim. Seslenemem.
Biz bayağı bir oynayacağız. Abim gidecek.
8.30'da gelecekler.
Bakın bu da Muzaffer.
Hadi çekecek çekeyim.
Merhabalar.
Ya çok böyle Eşref Tek havasında değil miyim?
Grubun en keline veriyorum.
Siz hepiniz.
Eşref Tek.
Racon.
Fenasal çıkıyor ha.
Ha?
Bayağı iyisin ha.
Bayağı iyi oldu.
Teşekkür ederim.
Ha?
Banaydı. <laughs>
Kesersin.
Yok, koyacağım.
Gel gel Eşref.
Hepsini koyacağım. Hiçbir şekilde kırpmayacağım bunları. Hiç kimseyi tanımıyorum. Sadece abim ve abimin sayılı arkadaşını tanıyorum.
Evet.
İnanın abim gidecek birazdan. Ben onlarla eğlenmeye devam edeceğim.
Değerli konuklar, misafirler, Göksu Garden Park ailesi olarak
Evet.
Budur.
hepiniz hoş geldiniz. Bizlere şeref verdiniz.
Hoş bulduk. Şeref verdik.
Evet, sanıyorum genç çiftler hazırlar.
Yarın da Kadıköy'e gidiyoruz.
Evet.
Bu muhteşem düğüne.
Şu anda o kadar acıktık ki yemek yemeye geldik. Havva teyzem. Evet, teyzesiyim ben. Çok minnoş bir insan kendisi. Bayılıyorum kendisine. Evet, çok minnoş ama biraz şişko minnoş.
Hayır. Esat abinin annesi. Günaydınlar, günaydınlar. Bu evde uyandığım her sabah üstümde o kadar büyük bir alıklık oluyor ki. Bugün ne yapacağız bilmiyorum. Planlarımız değişmiş. Hiç bilgim yok. Ben uyurken olmuş her şey. Bakacağız, göreceğiz. Ben de sizinle birlikte öğreneceğim ilk defa bir günü.
Crazy ya ya. Oğlum çok iyi lan bir daha.
Bastığı için canın acıyor olabilir mi kanka? Ne dersin?
Ne için canım acı?
Bastırıyor ya, zorladığı için çığırma ihtiyaç.
O da olabilir. Çığırma ihtiyacım var. Crazy ya ya ya.
Çok da bastırmıyorum aslında.
Ha ya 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 yapabilirim.
Ya da bastırmadan ya.
Aynısını
Crazy ya ya ya.
Merhaba Ahmet Kaya.
kulağını çeksene bir de.
Crazy ya.
Bak gördün mü, hiçbir farkı yok ya.
Hey, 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 what's happening YouTube?
Evet de poz veriyorsun.
Again me. I am Mushinka over there. So we are going to the Finike. You know Finike. You will see, bro. You will see.
5 kişi artı bir köpek.
Yes. After 10 minutes, we will going to the Finike, and then you can edit the subtitle behind this video.
Türkçe konuş. Hala Türkçe konuşmak istiyorum.
Oh, yeah.
Ha?
Okay.
Ha?
We are
Ha?
Anahtarı sana vereyim mi?
Ha?
Ama
one time we crazy yeah yeah yeah.
Crazy ya.
See ya.
Videoma konuş.
Videona konuş mu? Emredersiniz. Senin videon için konuşayım mı?
İtaate başla.
Viraj yapan köpek var bak, onu izlesin.
İtin dostu ittir. Mertcan.
Bak yatıyor şimdi bak. Bak sola yatacak.
Kurtlar Vadisi'ni izledin mi?
Abi izler mi öyle şeyler sence?
İtin yoldaşı it olur.
Sen ne yapıyorsun?
Eren Karayılan Clash Royale oynuyorum. Çocuktum ona kandım, bir yabancıya inandım.
Bacımla şehir turuna çıktık.
Güzeldi bu arada.
Buralar çok güzel. Antalya'nın sakin hali.
İlk defa şiş köfte yedik.
Sus, ben konuşuyorum ya.
Pardon.
Antalya'nın sakin, işte sakin hali gibi aynı zamanda deniz kenarı daha güzel yani.
Antalya böyle değil, alakası yok. Evet.
Şiş köfte yedik şimdi.
Bize cahil muamelesi yaptı Esat abi. Hiç yemediğimiz için.
Evet. Bir kel var, o ısmarladı.
<laughs>
Bizim bütün sponsorumuz o.
Evet, bu 2 günlük Finike tatilimizin sponsoru Esat Aydemir'dir.
Evet.
Ben cüzdanımı evde bıraktım.
Evlenmeyi düşünen varsa hemen.
Bütün yayında konuşuyoruz.
Asker yeşili bir kango vardı, arkadaki arabaya geri geri giderken çarpıp kaçmıştı. O kango vallahi geri zekalıydı o ya.
Gerizekalı ya. Nasıl vurdu onu o salak?
Vallahi bir de kaçtı, arkaya baktı.
Aynen. Kel bir çocuktu herhalde, yanlış hatırlamıyorum.
Geldi. Geldi.
Ben kaçmadım ama ya.
Belediye.
Kaçmadın mı?
Adamı aradım ama ben.
Sonra da.
Baktım kimse yoktu, gittim yani. Onu mu bekleyeceğim canım?
Ha gözünle bir anladım. Gözünle bir baktın.
Tabii canım, yoksa kaçar mıyız ya?
Heh.
Ne münasebet.
Yukarıdaki villalar da ikinci olan villa da bizim.
İkinci olan.
Onu
Yani bizim.
Keltoş olan. Dedem demişti. Dost biriktir demişti.
Dedem mi demişti?
Babam da demiş olabilir. Ama bir bilir kişiler söylüyor bunları.
Ben senden duydum.
Dost biriktireceksin.
Benim dosta ihtiyacım yok abilerim varken.
Para biriktirip ne yapacaksın? Heh. Aynen öyle. Evet, biz buradayız. Her zaman buradaydık.
Ya.
Ya.
Bana az önce bacım dedi. Çok tuhaf hissettim.
Ne bacımsın çünkü, değil misin? Geri zekalı.
Abim, ama sen böyle kelimeler çok kullanmıyorsun ya.
Oğlum ben daha iyisiyim aslında da kibar davranmaya çalışıyorum hepinize.
Anneme güveniyoruz ama ikimiz. <laughs> Elini bir çekerse.
Her an hayatım kayabilir.
<laughs>
Hayatım sadece 2 santim emanet.
O da bize güvenmiyor, o yüzden tutuyor. Of, çok samimi olduk ya.
Hayatım 2 santim.
Benim hoşuma gitti.
Çok iğrençsiniz.
Yani senin problemlerin var ya. Ha bir insan, bak bir daha söyleyeyim.
Oğlum ya da çok iyiyim ama düşünsene.
Bir daha söyle.
Ha bir insan aynı zamanda 2 tane çanta taşıyor, tamam mı? 2 çantayı taşırken telefonla Reels izliyor.
Biri benim.
Reels'ı izlemeyi bırakıyor. Aynı anda dinliyor çünkü Reels'ı. Alttan da ona yapılan yorumları dinliyor. Abi bu gençliğin hali nereye gidiyor ya?
Oğlum çok iyi işte.
Sadece bizi
Nereye gidiyor ya?
Aynı anda 8000 tane iş yapabiliyorum lan.
dinlemiyor. Sadece bizi dinlemiyor.
8000 tane iş yapman iyi değil ki. Hiçbirini doğru yapamıyorsun ki.
Hem de anneme cevap veriyorum, fark ettin mi?
O videoda ne anlattı?
Big Mac diye laf soktu kıza.
He?
Yorumlarda da ben de zorbaladıklarına güldüm biraz.
He.
Gayet iyiydi.
Eğlendin mi mesela?
Aşırı eğlendim ben. 30 saniye mükemmel geçti.
Bu kadar. Öyle mi diyorsun?
<laughs> Evet.
Abi ne güzel ya. Teknolojiyi değerlendiren bir adamsın ya.
Abi anlık boşlukları değerlendiriyorum ben.
Fotoğraf çekmeye gidiyoruz.
He.
Krallar atış yarışı yapacaklar.
Ne kadar var?
90 100.
5-5. 6. kafaya. Kaybeden kafaya.
Tamam.
Tamam. Kafaya sıkacak abi 6.'yı.
Bak.
Ben sana güveniyorum.
Boşa mı askere?
Boşa mı askerden geldin yeni? At hadi.
İnsan vurmuyorsun. Hadi la.
Hadi.
Oho.
Oha.
1.
He.
Ha öyle mi?
He, orada zannediyorum.
Sen askerdeki gibi mi sandın?
<laughs>
He.
Sen babanın tüfeği mi sandın? Hadi abim, aslan abim.
Onda sırayla.
Gez göz arpacık hadi.
Hadi.
Hadi oğlum adam mı vuruyorsun?
Atsana.
Vay be.
Oy! <laughs>
Ben askere gitmedim ama. <laughs> Anne bir 10 lira daha hazırla. Kaybeden kafaya sıkıyor.
Tamam.
Abi kafam...
Benim tüfeklerle sıkma yok.
Yok.
Ne oldunuz?
Abi sağ ol. Kolay gelsin.
Eyvallah abi.
Eyvallah, sağ olasın.
<laughs>
Teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar.
Kolay gelsin abi.
Sağ olun. Teşekkürler kardeşim.
Beraber.
Kolaydı. Askere giden adamla gitmeyen adamın farkı bu oluyor işte.
İşte bir balon için bir aylık eğitim alacağım değil mi?
<laughs> Sen şey yapıyor muydun ama?
<laughs> 250 bin lira. <laughs>
250 vermedi ya.
Nefes alıp yarım verip yarım veriyorken sıkman lazım.
250 gidecek bu.
Ben bir dağda şeyi gördüm. Nefesini tut.
Sen daha mı çıktın?
<laughs> Yok, ha, yok.
Koşu yarışı yapacağız şimdi.
Bekle, bekle ayakkabımı lazım.
Sahile geldik. Ne yapalım, canımız sıkıldı. Telefona mı gömülelim ya? Koşu yarışı falan yapalım.
Deniz var, koku falan değil mi?
Koku var falan, insanlar böyle var çevrede. Hava güzel.
Telefona gerek var değil mi?
Burada bak mesela ne güzel oturursun, düşüncelere dalarsın.
Overthinklersin falan değil mi?
Ha? Önceden buralar tuttukmuş.
Ayakkabını çıkarıyorsun sandım koşacaksın diye.
Reklam değil ki.
Evet. Baksana koşu yarışı yapacağız diyor, hazırlıklara bak. Bende hiçbir hazırlık yok.
Spor ayakkabısı hazır gelmişsin çünkü amına koyayım.
Hazır geldim dedim mi?
Bugünü bekliyormuşsun.
Bak bağcığım gevşek sağ taraf. Sıkmayacağım bile. Dur bir dakika.
1, 2, 3 koş. Koş koş koş. Biraz pikselleşti, özür dileriz ama. Kim kazandı?
Esat.
Kim kazandı?
Hayır, yarış bitecek.
Bilmiyoruz ki. Ben iyi koştum onu biliyorum sadece.
Yarış. Çok, çok az kaldı, kafayı uzatıyor böyle.
<laughs> Evet.
Onu yaptığı için kaybetti ya.
Kafayla.
Vay, ağırlığı öne verdim ben <laughs> koşmak için.
He? Ha bir de çok şey oldu. Başladık mı hızlandık mı bir şey anlamadım ben. Tebrik ederim ama.
Of ama bak kuadlarım yandı lan.
<laughs>
Aa.
Sende kardiyo sıfır.
Sıfır canım tabii. Adam 10 kilometre koşuyor.
Koşuyor.
Hayatımda totalde 10 kilometre koşmadım, iyiydi ya.
Çok başarılar.
Ben ama hızlı yoktu ama bir de iyi oldu.
Sen
Başarılıyım, tebrik ederim.
Ben de mesafe var.
koşan bir adam için çok.
Tebrik ederim. Baş tacısınız.
Yağmur'a content yaratıyoruz.
Teşekkür ederim.
Hiç. Abi şöyle yapalım, ben ödeyeyim mi ödeyeyim. Hiç yok ya, hepsi biz ya, hep sponsor.
Ben cüzdanım nerede onu bile bilmiyorum.
Hep sponsor ya.
<laughs> Bir sürü atış yaptılar.
Silah sıkalım diyoruz, onu yapıyoruz. Koşalım moşalım, yine bize eziyet. Bu sadece tutuyor böyle çek.
Geleceğe yatırım yapıyorsun sen.
Heh.
Ben bir gün değerlendiğimde profilim değerlen.
Önemli değil.
Siz de hep birlikte değerleneceğiz.
Değerlenmese de olur. Fark etmez kardeşsin sen, atsan satılmazsın.
Ya.
Ondan dolayı biz senden bir şey beklemiyoruz.
Ya sizi çok seviyorum.
Senin yolun açık olsun bebişim.
Ben herkes yüzü şiş uyanıyor sanıyordum ya.
Neydi şeyin? Yo, bizim normal şu şiş mi yüzüm?
Ben de kendim yüzüm şiş uyanıyorum ya. Herkes öyle sanıyordum dünyadaki. Olmadığını sen söyleyince fark ettim.
Yani senin şişiyor. Benim direkt şiş çünkü obezite.
Ben balon balığı gibi uyanıyorum.
Yap bakayım bir balon balığı. Balon balığı gibi uyanıyormuşsun.
Abim akşam 10'da uyuyunca ben stres oldum. Uyuyamadım.
Evet.
Daha az uyuyacağım, uykumu alamayacağım diye gerildim.
He.
Bir de uykum yoktu.
Manzara çok iyi ama.
Göster manzarayı.
Manzaramız çok iyi. Bir salatalık toplamaya gideceğiz.
Evet.
Şehir hayatı boş ya.
Hı.
Nasıl yaşıyorsunuz?
Abi o sesle nasıl yaşıyorsunuz ya?
Onun sesler.
Horoz sesiyle uyandık yani.
Horoz susmuyor ki, şu keseceğim zaten 12'den beri ötüyor ya. Geri zekalı ya.
Yiyelim mi onu?
Yiyelim. Babaanneme tavuk kestireyim yiyelim. Çiğ tavuk etinin kırmızı olduğunu biliyor muydun?
Boş ya. Evet.
Siyah değil miydi?
Yani kahverengimsi.
Ben siz daha rahat edin diye yanınıza geldim oturmaya.
Unutulur.
Ben de uzak kaldım ya.
Bak 5'e atamazsın, 4 yasak.
Kanka 3'e de atamıyorum.
4, 3'e de mi atamıyorsun?
Atamıyorum.
1, 2'de gideceğiz işte. Göstersen şurayı.
Böyle gidiyoruz.
Gidersin.
Siz çok samimi oldunuz gerçekten.
Biz hep samimiyiz.
Dün de çok samimi. Sanki fazla samimiyiz ama.
Beni de sevin arada.
Aha 3 attım lan.
Helal lan sana.
Oho.
Bir daha düşürme onu.
Ama artık 2 yok herhalde. <laughs>
Deadlift formu yalnız.
Oo, gördün mü? Refleksler.
Bak işte spor yapmanın faydaları. Bunu normal hayatta nerede kullanacağız derler.
Ağır ağır ha, hafif değil.
Havva teyzem. Yine de iyi ilerliyor muyum?
Fena değil. Başarılı ilk gelmene göre.
Alışacağım.
Bu işi becerecek.
Arada yiyorum da. Bir şey olur mu?
O zaman yevmiyenden düşeceğiz yiyorsan.
Tamam olur. Size salatalık toplamayı göstereyim. Bakın bilgi edinirsiniz. Böyle olmuşlarını seçiyoruz. Böylelerini. Sonra bunu böyle yukarı doğru çekiyoruz. Pıt diye geliyor. Şunlarla koparıyoruz. İşte bakın her gün bir bilgi. Kim diyebilirdi ki benim kanalımda salatalık toplamayı öğreneceksiniz. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ay derken çok sıcak bir de. Seranın çok kadar sıcak ki, o kadar sıcak ki anlatamam size. Ve bu muhtemelen serin hali falan yani. Hem topluyorum hem sizle konuşuyorum. Bir 4 saat falan buradayız. Salatalık toplayacağız. Bir sürü yer var. 5-6 kişi falanız. Bazıları kopmuyor. Onlara diyorum ki lütfen kopar mısın? O da kopuyor böyle. Nasıl hissediyorsun?
Bu kadar topluyorsak yiyeceğiz de.
Evet. Yiyeceğiz mi?
Kendisi Monster istiyorum yövmiye olarak.
Tam o çıkınca, o bir iş bitince.
Tamam. Benim bebeğimi çalıştırıyorlar. Çalışsın işte, hayat öğrensin.
Evet, hayatı serada öğreniyoruz.
Evet. Bence bu beceriksiz ya bu çiftçi. Biz başka yere yövmeye gidelim.
Bu çiftçi değil mi?
İttir bakayım Ama kodumun rayına ayar
Değil mi? Sanki bilmiyor gibi bu işi ya.
Bu bilmiyor ki olayı.
oldum ya. Tam çıkmaz geriye çekme. Buradan çekeceğim.
Ya bu bilmiyor işi ya abi.
Bilmiyor, başka yere yövmeye gidelim.
Gidelim.
Diye.
Bunlar işte senin bazı kitleden elemanlar kadar işte şu kasanın tanesi.
Çok iyi iltifat etti, iltifat etti. <laughs> İltifat etti. Onun iltifat çekti bu.
İltifat ediyor.
O böyle seviyor. Saat 11. Bitirdik.
Evet yorulduk ya. Ama keyifli.
Evet yorulduk gerçekten. Zormuş.
Yövmiye ücretim.
Salatalık mı?
Yövmiye ücretimiz mi?
Al yövmiye.
Ya teşekkür ederim.
Yeme şimdi, anana götür. Bırak ver koy anana götür.
Biz topladık, annem yiyor.
Yemeğimi annem hak ediyor. Ben nasıl para kazanacağım? Para denilen
Seni doğurduğu
Hani bize Monster
şeyi nasıl elde edeceğim ben?
için hak sahibi oğlum.
şekersiz?
Para nasıl kazanacağım ben?
Şimdi seni doğurmasaydı sen gelip çalışamazdın burada.
Siz yarın gidiyor musunuz?
Salatalık.
Bana Monster'ın parasını ver.
Ne bu şimdi? Islak ve kaygan zemin.
Dikkat kayabilir.
Dikkat kayabilir o. Al yövmiye.
E tamam.
Ya teşekkür ederim.
Yeah.
Ay ayağıma tutma çok. Oktay yapma bak, şu an banyodan çıktım şaka.
Görüyorsunuz değil mi? Şiddet uygulayacaktı da kamera açık diye bir şey yapamadım.
Evet, banyoda çıktın ne alaka ya?
Ha?
Evet, daha böyle hani şey tutar, leke tutar <laughs> bacakları.
Hayır soğuk ya şu an.
Banyoda çıkman ne alaka?
Araba camı ya.
Yani
Araba camı ya.
Ha?
banyoda çıkman ne
Bizi denize getirdi ama telefon çekmeyen yere. Bana bir komplo kurmuşsun gibi hissediyorum.
Ya komplo kurmadım da ben de şey düşünüyorum şimdi kasabaya bıraktık oraya. Nasıl arayacağız? <laughs>
Herkesin derdi kendine. Senin derdin ne?
Benim derdim uyumak ya. Biraz uykum geldi, ben uyumak istiyorum.
Biz şimdi denize girip çıkıp bir uyuruz güneşin altında.
Oo, biz bugün yattığımız yeri beğeniriz ha.
Evet.
İnternetten diyorum. Deniz videosu açsaydık ve direkt uyusaydık hiç zorluk
Ben size televizyonu açsaydım.
Mantıklı. Ama 2,5 dakika yüzmesini verir miydi?
çekmezmişiz yani hani. Duşta izlerdin.
Duşta böyle kulak
Ha. Mantıklıymış. Yarın öyle mi yapsın? 2,5 dakika yüzdük.
Açalım dalga sesi. Yani
Boğulmamaya çalıştık. Hani yüzmedik de. Kulaç da atmadık.
şeyden korktu Yağmur, dedi ki biz balık ekmek yedik söyleme sayıp orada çekmedik serada da. Abi dedi ben de denize girince şimdi balıklar yüzmeye başlar mı dedi. Deyince biz hepimiz stres olduk.
Ben dedim. Ben dedim.
O yüzden mecburen çıkmak zorunda kaldık.
Evet ben dedim. Değil mi abi?
Her an
Evet.
yani benim dediğimi mi ima etmeye çalışıyorsun?
Yok asla bir şey yapmadım. Ben dedim.
Ha geldik.
Sonra camış gibi uyuduk.
Çok iyi uyuduk ya.
Gerçekten yayıldık hani 3 tane dana oraya.
Mertcan biraz kalktı evde uyu diye uyandırdı beni.
Elinde telefonla TikTok izlerken uyuyakaldı. İşin garip kısmı. Elinde böyle telefon uyuyor. Tanımayan insan birini falan çekiyor sancak. Öyle bir uyuma şey. Yapamıyorum, çıkamıyorum. <laughs>
Bura çok dikmiş lan.
Peki eskiden yolları nasıl yapıyorlarmış onu biliyor muydun?
Hayır.
Nereye yol yapacaklarını nasıl biliyorlarmış?
Hayır. TikTok'ta görmedim öyle bir şey.
Eşekler maksimum %8 eğime kadar mı ne yürüyebiliyormuş? 17 miydi? 8 veya 17.
Biz 15 ayın 40 dakika yürüyebiliyoruz.
Eşekten birazcık
Eşekten daha şey. Performans.
Evet.
eşekten daha kötüyüz lan.
Daha iyi lan.
17 ise eşeğin yürüdü. Biz 15'te yürüyebiliyoruz.
Eee.
Vur eşeğe vur.
Sen 8 dedin az önce eşeğe.
Ya 8 ya 17 işte.
8'de 17 nasıl uyuyor?
<laughs>
Arasında nasıl kaldı ya?
<laughs> Seni 8'de.
%8 eğimlik bir sıkıntı var kafamda. Başka bir şey de olabilirdi. Bir de 17 var.
Havva Hanım'ın mutfağına konuğuz bugün. Bize yemek yapıyor.
Evet, uzun süredir.
Abim uyuduğu için 5 saattir falan yemek yapıyor hatta. Gece uyursa helal olsun abi.
Şimdi gece mi uyumayı planlıyorsun?
Gece de uyuyacağım.
Ha, o zaman sorun yok. Niye kızıyorsunuz ki çocuğa şu an
Ben
Evet yani ben...
uyuduğuna?
uyuyabileceğini düşünmüyorum.
Biz seramızda ilaç yapmadığımız için böceklerle mücadele etmiyoruz biz. Böceklerle beraber yaşıyoruz.
Evet ben onu bugün fark ettim. %100 doğal. Ben topladım bugün.
Böceğin içinde çalışıyoruz biz.
Evet böcek. Ben ağzımı o yüzden bağladım. Çünkü çok böcek ve sinek vardı. Sineklerde de protein vardır diye burnuma girdiklerinde yaptım böyle. Burnundan aldım onları.
Onu sana Esat söyledi, bilmiyorum. Ziraat mühendisi olan o.
%70 protein içeriyor dedi.
Vardır o zaman.
Ben de okeyledim. Ben günde 2 ölçek alıyorum mesela.
Sen günde niye iki ölçek whey alıyorsun ya?
Birini yulafla yiyorum. Gerisi akşam öğünümde var. Tavuktan sonra.
Sen bak işte whey yediğin için de şey yapamıyorsun.
Ama ben mesela bütün protein tavuktan almam ne kadar doğru?
Öğün.
O da var. Onların hesabına göre doyup
Kanka ama
Ne kadar doğru yani?
doymaması önemli değil.
bu çok ince işte kanka, buna gerek yok.
Ama doyup
Hepsini o zaman 75 gram.
İyi de bana sen de dedin zamanında.
Tam 75 gram da yanına somon koy o zaman.
Hayır var zaten. Bak ben de iki ölçek whey var.
bunu zaten yapıyor. <laughs>
Harbi mi? Harbi gerçekten mi?
Bir şey değil mi? Bence biz yanlış yapıyoruz bak. Yaptı, ya yaptı kanka, muazzam sonuç aldı.
Doğru yapıyor da.
Biz senelerce bu kadar biliyoruz biliyoruz, yanlış yapıyorsun, şu memelerine bak.
Evet.
Yine hani şu an bildiğin şeysin lan.
Biliyorum biliyorumdan değil.
Öyle yapılmaz kardeşim, böyle yapılır deyip hiçbir sik bilmeyen adama benziyorsun ya.
Oğlum kanka.
<laughs> Oğlum biz bu olayı yıllardır içindeyiz deyip bu fizikle gezersen bile inandırıcı olmuyor. Şişman bir can kurtaran gibisin, anladın mı sen şu an?
<laughs>
Geçen sorgulamaya başladım ben kendimi. Lan o kadar bildiğimi düşünüyorum.
Ya
İstesem yaparım, ben antrenörlük yaptım falan filan diye hava atıyorum kendi kendime. Motorda gidiyorum ha. Sonra düşündüm ki lan dedim bu kadar biliyorsam yapıyorsam ben niye böyleyim?
Bokumu koklayayım önce.
Bakıyorum memelerim çıkmış, şey yapmış böyle.
Kendi bokumu koklamıyorum, millete akıl veriyorum.
He?
Ben 3 yılda alamadım sonucu bir yerde aldım.
Harbi mi? Yıllardır antrenmanı seviyorum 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 diyorum ya da iyi çok yapıyorum falan filan diyorum. Birileriyle antrenmana gidiyorum. Onların antrenmanını deniyorum. Oha dedim lan bu daha iyiymiş. Anladın mı ya, saçma.
sen antrenman yapmıyorsun kanka.
Ben antrenman yapmıyorum ya.
Ben diyetimde gayet doyuyordum ayrıca. Mesela sadece yazın
60 gram whey de fazla ama ya. Senin için fazla yani. Bence. Bilmiyorum ama.
Ne 60 gram fazla?
iki ölçek veya fazla diyor.
İki ölçek whey fazla bence bunun için kanka ya.
Değil oğlum ya. İki ölçek whey dediğin 40 gram protein lan. Tavuğun 100 gramında 30 gram protein var.
Gerçi fazla diyorum ama. Aynı kilodayız ki. Doğru söylüyorsun. Ben o detayı kaçırdım.
Seninle konuşmayacağım.
Önemli değil. Şimdi kas kütlemiz de aynı.
<laughs> Onu demen lazım işte. Doğru söylüyor. Şu an bir tane yumurta benim için artı mı geçiyor şimdi?
Artı bir yumurta bile sana yarayacak kardeşim. Çünkü programında sıfır yumurta var, anladın mı?
Sıfır, sıfır yumurta var.
Şekeri birazcık azaltsan, yarım ekmek bile azaltsan sana artı.
Japon mantığında şey diyorlar ya, her gün %1 daha iyi olursan yılın sonunda %365 daha iyi.
Ama bak şöyle düşün. Tavuk, pilav, yumurta yiyerek herkes vücut yapar.
Ya bırak ya.
Ekmek kolayla önemli olan, anladın mı? Mayonezle.
Sonra şey mi gelecek? Sizinkiler kas değil, sizinkiler şişik, benimkiler has, dokulu kas, benimki amele.
Adele tabii ki. Adele yani, anladın mı?
Benimkiler amele kası, bunlar daha sağlam. Fazla yapılmadı.
Oğlum o iki tane büyük kasayı kim kaç kişi alıp kaldırabilir? Öyle 100, 200 kilo deadlift'e benzemiyor işler.
Ama işte bunun sonunda dediğim adam oluyorsun.
Anladın
Anladın mı? <laughs> Anladın? Sen de anladın mı? Bizi Turkuaz denilen bir köye getirdiler. Sanki köyde değilmişiz gibi köyün içinde başka bir köye geldik. Pardon, rengarenk köyümüzden.
Ama burası bayağı renkli.
Daha nereye kadar renk?
Burası sadece turkuaz rengindeyim. Şöyle dediler ama her yer yeşil.
mı? Sen öyle görüyorsun. Benim gözlüğümle bak bir de.
Kim?
Bak.
Bak burada gerçekten güzel bir yer bu.
Turkuaz köye turkuaz gözlükle geldim işte.
Aa, baya güzel ama gerçekten.
Evet, Wonderful. Rafting yeriymiş burası.
Ha.
Yok, salladım ya. Da turkuaz rengine benzer bir renk bile görmedim. Şimdi gördüm.
Biraz var ama yani dışarıda da turkuaz renginde bir şey görme olasılığımız
Ama şimdi Konyaaltı da Konya'nın altında değil mesela. Onun gibi bir yer burası.
doğru. Aldım da dağıtmamışım.
Ben özellikle Wonderful ya.
Fön sürdüm buraya geldiğimden beri.
Turkuaz işte her yer.
Neresi turkuaz, şu masalar mı?
Neresi turkuaz?
Şu dağın olduğu yer aslında dağ turkuaz. Şurada.
Bakayım. Neresi?
Dağı görünce heyecanlandın mı?
Hayır.
Tamam.
Oturmaya mı geldik buraya? Şu an.
Kanka oturmaya mı geldik?
Oturalım mı geldik?
Anlamında mı?
Ha, oturmaya mı geldik?
Oturmaya mı geldik? Oturmaya mı geldik? Şuraya oturalım işte ya.
Oturmaya gelmişiz.
Oturalım.
Bizi ağırladığın için teşekkürler.
Bir şey yapamadık ki ya.
Abi nasıl yapamadık ya?
Keşke yapsaydık.
Bir sürü şeye daha ne kadar verimli bir iki gün geçirebilirdik.
Daha verimli
Bugünün kardiyosunu şunu aşarken heh.
bir sürü şey yapabilirdik de. Mısır yiyelim mi şurada? Yarın diyete başlıyoruz. O yüzden maksimal.
Yarın değil akşam başlıyoruz.
Yok, ben yarın başlıyorum ya.
Tamam, ben bugün başlıyorum.
Ya da akşam başlarım.
Dakikalık yere 5 dakikalık yere 300 dolar yazınca hele benim legallik.
Bilinmediği zaman her şey legal. Biz zaten legal insanlarız kardeşim de.
Doğru. Bebişim. İyi. Şu an senden daha yakışıklı bir kellik olarak.
Genel olarak benden daha yakışıklı zaten.
Doğru. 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 <gasps> Bu parlıyor lan bir de. Kafasına cila çekmiş.
Bu da Ahmet abi.
Para kazanınca bayağı değişmiş. Kelliği bile değişmiş adamın.
Size göre daha fit zaten.
Hı?
Bize göre fit değil ki, zayıf.
Fit değil.
Olsun zayıf gayet iyi bence.
Zayıflık fitlik midir?
Olsun zayıf.
Zayıflık bu dönemde fitlik sayılıyor herhalde.
Evet.
Evet, şimdi geri dönüyoruz. Geri dönüş yolundayız. Burası Finike. Hakan abimizi almaya geldi. Hakan abim kamerada utandığı için ona kamera açtım bilerek. İyice utansın diye. <laughs> Seni zorla çıkartacağız. Görüşürüz. Çok güzel bir yere geldik. Söylemeyeceğim burayı.
Bayıldım. Çok güzel bir yer. Beni burada unutup gitsenize ya. Olmaz mı?
Böyle bir yermiş.
Olmaz mı beni burada unutup gitseniz? Seviyoruz. Değil mi abi?
Evet.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Biz keyfini çıkarmaya devam edeceğiz.
Evet, biz burada birazcık keyif yapacağız.
Kendinize dikkat edin.
Görüşürüz.